Evet.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Şehidimiz hepimizin cenazesi, hepimizin şehidi lütfen. Ön tarafı geriye doğru birazcık sıklaştıralım. Şehidin cenazesinin yanından birazcık uzaklaşalım. 5 metre doğru geriye doğru çıkalım lütfen. Lütfen. Birazdan namaza başlayacağız. Saf düzeni alalım değerli cemaatimiz. Beyaz çizgiye kadar geri gidelim lütfen. Bakınız önümüzde beyaz çizgi var lütfen. Lütfen zorlaştırmayalım. Hava şartları da bozuk. Sıkıntı yaşamadan inşallah. Lütfen değerli hazirun, lütfen Allah rızası için. İstirham ediyoruz. Lütfen çarşıya doğru.
Sayın Valim, saygıdeğer konuklar, kahraman silah arkadaşlarım. Hatay ili Samandağ ilçesi açıklarında 22 Mayıs 2016 tarihinde saat 8:30 sıralarında içerisinde iki ceset bulunan bir can salının yedeklenerek kıyıya intikali esnasında meydana gelen patlamada şehit olan Sahil Güvenlik Sözleşmeli Motorcu Er Alper Al'ın cenaze töreni için toplanmış bulunuyoruz. Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu. Şehit Sahil Güvenlik Sözleşmeli Motorcu Er Alper Al'ın özgeçmişinin okunması için bir dakikalık saygı duruşu. Kaç! Sahil Güvenlik Sözleşmeli Motorcu Er Alper Al 1 Temmuz 1993 tarihinde Trabzon ili Şalpazarı ilçesinde doğmuştur. 2011 yılında Bahçecik Endüstri Meslek Lisesi'ni bitirmiştir. Şehit Sahil Güvenlik Sözleşmeli Motorcu Er Alper Al 5 Ocak 2016 tarihinde sözleşmeli er olarak Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde Sahil Güvenlik Komutanlığı emrine göreve başlamıştır. 22 Mayıs 2016 tarihinde saat 8:30 sıralarında içerisinde iki ceset bulunan bir can salının yedeklenerek kıyıya intikali esnasında meydana gelen patlama neticesinde şehit olmuştur. Sahil Güvenlik Sözleşmeli Motorcu Er Alper Al bekar olup 3 erkek kardeşi vardır.
Dini vecibelerinin yerine getirilmesi arz edilir.
Şehidimize rahmet eylesin. Bütün şehitlerimizi mağfiret eylesin. Kederli ailesine Cenab-ı Mevla sabrı cemil ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, aslında şehidimize şehadete gerek yok ama dini bir vecibe olduğu için musallada yatan şehidimizi hini hayatında nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Makamını âli eyle ya Rabbi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bu vesileyle bütün şehitlerimize de rahmet eyle. Onları da bizleri de mağfiret eyle. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Güneydoğu'da mücadele veren askerimize, polisimize güç kuvvet lütfeyle. Attığı zaman isabetler nasip eyle.
Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Sol tarafa, sol tarafa. Şuraya yetmeyebilir, biraz daha aç. Burayı biraz daha aç Emrah. Şöyle biraz lütfen aşağı geçelim. Araba büyük. Bir kazaya sebebiyet vermeyelim. Hadi. Hadi.
Karşı oraya gireceğim araba, oraya. Abi oradan bir çıkın. Gel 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 gel. Oraya kadar git git. Bekle böyle bekle. İçeri koymayın kimseyi. Evet. Şuraya.
ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. أكبر الله أكبر لا إله إلا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
كنتم تعملون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلقوا إذا أراد شيئا أن يقول له
لله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر ولله الحمد.
إلى النجاة وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم المنافقين. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. Ya İlahel Alemin, şu anda şehidimizi defnetmek üzere huzurunda toplandık. Ya Rabbi şehidimize rahmet eyle, derecesini âli eyle, makamını cennet eyle. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle, bizleri şehitlerimizin şefaatine nail eyle Ya Rabbi. Ülkemizi, milletimizi terör ve şiddet belasından kurtar Ya Rabbi. Ya Rabbi askerimize, polisimize kurşun sıkan hainleri Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle Ya Rabbi. Kahru perişan eyle Ya Rabbi. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar. Hasreten şu anda defnettiğimiz şehidimizin ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Ruhunu şad eyle Ya Rabbi. Bütün şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle Ya Rabbi. Ahirete göç etmiş olanlarının da ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Onların da ruhlarını şad eyle Ya Rabbi. Bizler de bu hal ile halleneceğimiz zaman cümlemize imanı kamil nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi yapmış olduğumuz duayı Beytullah'ta, Arafat'ta yapılan ve kabul olunan duaların arasına ilhak eyle Ya Rabbi.
Diğer, evet buyurun. Diğer kardeşler, bu sizi de inşallah hatıra olarak ben sizlerle. Allah rahmet etsin. Allah sizlere sabır versin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Aileye, herkese, milletimize sabır versin.
Vatanın milletin başı olsun.
Allah bütün aileye sabır versin. Allah sabır versin. Allah hakkını versin. Allah sabır versin bütün aileye. Allah rahmet etsin.
Elinizden ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.
Allah hepinizden razı olsun.
Görevimiz. Allah yine sabır versin. Allah rahmet eylesin. Sizlere, hepinize. Allah sabır versin.
Sağ olun. Elinize ayağınıza sağlık.
Allah sabır versin. Allah rahmet eylesin. İlgileniyorlar.
Ceyhan devam edin sizler. Ben yine bineceğim nereden? Tamam. Devam edin, bineceğim ben diyorum. İşte hareketli devam edin, tamam mı?